Eğer varsa güzel projeleri de e, ortaya koyarak bu projeleri, bu devam etmesi gereken işleri de bitireceğiz. Bir tanesi de Pendik Belediye'mizin binası. Onu da bitireceğim. Onu da açılışı bana nasip.
Onu Sayın Başkan bitireceğini söyledi Sayın Başkan. Şimdi Başkanımız burada yokken hakkını yemeyelim.
Ama ben beş yıldır bitirecek diye bekliyoruz biz de.
Ee, o ama pandemi vardı Sayın Başkan şimdi. Bitireceğini söyledi. Bizi de taahhüt etti. Hatta açılışta bunu
Bakın,
En son bir.
konuşmuştuk. Evet.
bu işin bir kere başlangıcı çok yanlış. Yeriyle ilgili çok biliyorsunuz sıkıntılar oldu.
Evet. Deprem nedeniyle.
Daha önce Marmara Üniversitesi Hastanemizin orada bununla ilgili projeleri çizildi ya. Projeleri çizildi ama o yeri sattılar. Sonra başka bir yere. Burada en az iki sene kaybettik. Yani bitti de yani şu bu ama bakın en sonunda kendi çıkarttıkları kanunla vuruldular orada. Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle çıkan biliyorsunuz bir şey oldu.
Evet. Evet doğru.
Şirket orayı bıraktı gitti.
Evet, sorunlar yaşanıyor maalesef.
Yani evet yani beş yılda bakın yedi yüz elli bin nüfusa sahip, bir milyona yaklaşan bir nüfusa sahip bir ilçenin hizmet binası öyle olmaması lazım.
Evet.
Evet, apartman dairelerine, üniversiteye şahit olduk da apartman dairelerinde belediye binasına da burada şahit olduk.
Şimdi, yani siz diyorsunuz ki e, Pendik Belediye Başkanlığı tamamlanmazsa biz bitireceğiz diyorsunuz.
Pendik Belediye binası tamamlanmaz zaten. Fiziki olarak şu anda mümkün de değil. Bizim dönemimize kaldı.
Sizin taahhüdünüz bizim dönemimize kalacak diyorsunuz.
Zaten kaldı.
İnşallah.
Şunun şurasında üç ay var. Belediyenin daha üst yapısı çıkmadı. Temeli daha bitme belki aşamasındadır. Ama üstte daha çıkılmadı. Bize kaldı yani. Allah nasip ederse ben açacağım orayı.
Peki e, başkanım şöyle devam ettireyim aynı konudan.
İnşallah.
Şimdi e, siz altı ay önce belli, belli olan, beş senedir Pendik'te sokak sokak çalışan bir ilçe başkanı olarak, şimdi de belediye başkanı adayı olarak çok hazırlıklısınız.
Evet.
Bu soruya da hazır cevap vereceğinize eminim. Belediye başkanı seçildikten sonra ilk bir aydaki, ilk bir ayda izleyeceğiniz e, yol haritası ve ilk bir aydaki süreçte yapacağınız e, etkinlik veya projeler neler olacak?
Soruyu merak ettim.
Belediyede bir kadro değişikliği veya belediye çalışanlarının istek talepleri veya e, belediyede göreceğimiz e, vizyon projeler olacak mı?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bir ay değil, altı ay boyunca Pendik'ten hiçbir başka yere kımıldamayacağım. İstanbul dışına dahi çıkmamayı düşünüyorum. Pendik'te oturacağım. Pendik'in her sokağını altı ay boyunca burada bizzat gezip gözlemleyeceğim. Başka bir şehre gitmeyeceğim. Vaktimi burada geçireceğim. Bununla beraber her sokağımızda, tabii ki ben beş yıllık ilçe başkanlığım dönemimi geçirdiğim için Pendik'in birçok sorununa da zaten vakıfım. Yani dışarıdan gelip hani bir iki üç ay anlayayım diyecek bir noktam yok. Biliyorum zaten. Ama içi, içeriğine girdiğin zaman başka bir durum var. Biz bununla ilgili Pendik'te, Pendik Belediye'mizin yapısıyla ilgili, bütçesiyle ilgili tabii bir çalışma yapmamız lazım. Nedir, ne değildir, ne kadar borcu var, ne kadar şey. Evet, bize şu anda işte e, meclis E, toplantımızda bu söyleniyor ama bunu da bir kendi göreve geldikten sonra anlamamız lazım. Bununla beraber e, yani şu anda çok ciddi bir şekilde biliyorsunuz Pendik Belediye'mizin çalışanlarının yaşadığı maaş sıkıntısı var. Biz bunu öncelikle hemen gelir gelmez düzelteceğiz. Yani çalışanlarımızın yaşam standartlarını yükseltmemiz lazım. Hiçbir şekilde benim dönemimde Ahmet Bey döneminden kalan personelin işten çıkma gibi bir durumu olmayacak. Zaten onlar benim iş arkadaşım. Ben Pendik'i İYİ Parti Teşkilatı mensuplarıyla yönetmeyeceğim. Hizmetimi onlarla vermeyeceğim. Pendik, Pendik'te bütün değerlerle, Pendik'in çalışanlarıyla beraber bu hizmeti gerçekleştireceğim. Orada çalışan bütün arkadaşlarımız benim iş arkadaşım olacak. Hep beraber yapacağız. Ama onların önce mutlu olması lazım. Hizmet edebilmeleri için maaş yönünden, gelir yönünden skalalarını yükseltmemiz lazım.
Hı hı.
Biz de bu yönden bir ciddi çalışma yapacağız. İstanbul'daki bütün belediyeleri inceleyeceğiz. Personel maaşları, ek bütçeler veya mesai durumları nelerse bunları inceleyeceğiz ve Pendik'imize de bu noktada İstanbul'un otuz dokuz ilçesini baz alarak en yüksek seviyede verebileceğimiz maksimum derecedeki maaşları belirleyeceğiz. Onları rahatlatacağız o yönde. O insanları rahatlatmadan sokağa, caddeye hizmeti götüremeyiz. Bununla beraber yapmak istediğimiz proje var. Tabii ki var. Biz Pendik'in öncelikle bu özellikle keşmekeşliğini bitirmek istiyoruz. Belediye binası bizim önceliğimiz. Hizmet binamızı acil bir şekilde bitirmemiz lazım. Gerekirse bununla ilgili Cumhurbaşkanımızın kapısında yatacağım. Bununla beraber Pendik'teki merkezde bulunan ciddi bir şekilde kültür merkezi bin kişilik ve otoparkı altına yapacak bir şekilde olması lazım. Şimdi bizim bir de biliyorsunuz merkezde bir altyapı sorunumuz var, alt geçit sorunumuz var.
Evet var. Evet.
Yani şimdi orada metro yok daha, açılmadı.
Evet.
Belediye binası daha başlamadı. Bir de bu iki unsur ortaya çıktığında oraya düşünün.
Çok yüksek derece yığılma olur.
Evet, yapacağım ilk altı aydaki işlerden biri Kaynarca Köprüsü.
Evet.
Kaynarca Köprüsü bizim gerçekten bir ayıbımız. beş altı mahallemizi birbirine bağlayan, günlük ortalama yüz bin civarında insanın kullandığı ama yaşlılarımızın, çocuklarımızın bacaklarını, dizlerini kanattığı bir üst geçit.
Hı.
Daha modern, orayı biraz daha trafiği de rahatlatacak, biraz kaydırabiliriz bunu yol bakım İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle görüşerek daha modern, asansörlü, eğer imkan varsa yürüyen merdivenli bir üst geçide kavuşturacağız burayı.
Evet.
Bununla beraber köylerimizle ilgili çok ciddi üzerinde çalıştığımız bir tarımsal faaliyetimiz var. Köylerimizde Büyükşehir Belediye'mizle yine irtibatlı olarak tarım yapılabilir arazilerimizi tespit edeceğiz. Bununla ilgili bir bilgimiz var altyapımıza. Bununla ilgili köylülerimizle bir araya gelip, oradaki köylülerimizle bir araya gelip ciddi bir şekilde köylerimizde, beş köyümüzde tarımsal çalışmayı başlatacağız. Yani bu bir sürü şeyimiz var bununla ilgili ama bununla ilgili tabii ki en önemli noktamız ne?
Anladım.
Bana göre ciddi bir şekilde birinci sıraya koyacağımız bir şey kentsel ve imar sorunu, bununla beraber rezerv alan sıkıntısı yaşayan mahallelerimiz. İlk altı ayda bunu öne almak zorundayız. Depremi birinci sıraya almak zorundayız. Bu bir belediye sorunu değil. Bu bir ülke sorunu, milli meselemiz. Özellikle biliyorsunuz rezerv alan ilan edilen yerlerdeki vatandaşlarımız çok ciddi bir sıkıntı yaşıyor. Burayla ilgili hem Türkiye Büyük Millet Meclisi nezdinde hem de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı nezdinde burada yapacağımız ortak çalışmayla, ki buradaki vatandaşlarımızın en büyük sıkıntısı ne?
Hı hı.
Emsal değerin düşük kalması.
Evet.
Pendik'teki emsal değerin altında kalan emsallar veriyor Pendik Belediyesi. Biz bunu da reddediyoruz. Daha iyi, daha iyi bir ortak bir emsal bulunarak buradaki bütün mahalledeki vatandaşlarımızı rahatlatacak bir emsal değer oranında mutabık kalıp vatandaşlarımız, oradaki derneklerimiz, muhtarlarımıza sulh olarak orayı da hemen faaliyete geçirecek bir çalışma başlatacağız. Yani bu altı ay içerisinde bu çalışmalarımızı hızlı bir şekilde ilerletip bir an önce faaliyete sokacağımız çalışmalar olacak.
Anladım, anladım. Peki Sayın Başkan, e, Gazipaşa'dan bahsettiniz yoğunluk olarak. Burayla ilgili özel bir projeniz olacak mı? Esnafı canlandırma açısından mesela ne tür proje hazırladınız?
Şimdi tabii bu projemizin e, yani daha yap, yapım aşamasında ama bitmedi.
Evet.
Kabataslak olarak anlatmak gerekirse Gazipaşa gerçekten Pendik'in merkez çarşısında oluşan en önemli iki caddesinden biri.
Hı hı.
Yani üç cadde ama iki cadde.
Evet.
on dokuz Mayıs Caddesi, Gazipaşa ve Doktor Erol Kaya Caddesi.
Hı hı.
Biz burayla ilgili Pendik'e özgü bir yapı mimariye dönüştürmek istiyoruz. Burada geçen yaklaşık bir milyon, bir milyon iki yüz bin insanımız var. Buraya ünlü markaların gelmesini sağlayacağız. Burada bir marka değeri oluşturacağız, vizyon oluşturacağız. Bunu neye hedefliyoruz?
Evet.
Ee, dışarıdan gelen ki birçok insanımız burayı kullanıyor. İdo'ya inerken burayı kullanıyor, İdo'dan inerken Marmara'ya geçerken kullanıyor.
Evet, bahsetmiştiniz. Evet.
Evet, bu yol güzergahı üzerinde alışverişini yapabileceği, yani Caddebostan gibi, başka işte Fatih'teki çarşı gibi, bak açık hava, aynen açık hava A V M'si gibi.
Yani açık hava A V M'si gibi aslında, değil mi? A V M.
Anladım.
Yani kesinlikle biz A V M'lerin insanların tıkanacağı bir yer olmasını istemiyoruz. Yani A V M'lere kilitlendik. Ama açık hava alanları biliyorsunuz yazın Caddebostan çok güzel.
Hı. Evet, evet, evet.
Bizim bu caddemiz de o kadar büyük olmasa da marka haline getirildiğinde güzel bir mimariyle orayı şekillendirdiğimizde ünlü markalarımızı, Türkiye'ye mal olmuş markalarımızı buraya getirirsek bu caddemiz o noktaya gelebilir.
Anladım.
Hedefimiz bu. Benim en büyük hedeflerimden bu. Burayla ilgili ciddi bir çalışma yapıyorum. Buraya insanlarımız, ya ben saat birde işte gemim var, on iki buçukta inmeyecek, on iki, on birde inecek, on bir buçukta inecek, iki saat var.
Hı hı. Alışverişini yapacak.
Tabii tabii. Yani işte hangi marka içinde reklama girmesin diye söylemiyorum.
Evet. <laughs>
Giyim konusunda biliyorsun Pendik tekstil konusunda çok önde gelen bir ilçemiz.
Kesinlikle.
Mefruşat konusunda çok önde gelen bir şeyimiz ki biz geçmişte çevre il ve ilçelerden işte Sakarya, Kocaeli, Gebze, yukarı yani çevre ilçeleri Kartal'dan, Maltepe'den, Tuzla'dan özellikle cumartesi günü pazarımızın olduğu günlerde çok ciddi dışarıdan nüfus alıyoruz. Burayı bir marka haline getirip, bir vizyon yaratarak, evet bir marka haline getirip insanların e, yolculuğuna gitmeden önce iki saat, üç saat vakit geçirebileceği bir alan yapacağız.
Yapacaksınız, evet.
Erol Kaya Caddesi'nde tamamen içecek ve yemek sektörüne dayalı bir cadde haline getirmeyi planlıyoruz. Yani saat sekizde dokuzda ölen bir Pendik değil, gece on iki ikiye kadar yaşayan bir Pendik'i buraya uygulayacağız. Net. Benim en büyük sloganım ve hedefim bu.
Anladım.
Gece dokuzda ölen bir Pendik'i biz gece on iki ikiye kadar yaşayan bir Pendik haline getireceğiz. Bu caddelerimizi bu noktada daha işler hale getirebilecek projeler geliştirmemiz lazım. Erol Kaya Caddesi ile de ilgili ciddi bir çalışmamız var. Onu da en kısa zamanda yapacağız.
Peki Sayın Başkan, projeleri ne zaman açıklayacaksınız? Bu birinci sorum. Bir de buna ek binaen olarak sorayım. Ee, olası, yani siz e, belediye başkanı adayısınız ama e, biliyorsunuz seçimlerde yani hangi parti kazanacağı çok da bilinmiyor. Her ne kadar iddialısınız inşallah kazanırsınız, onu bilmiyoruz. Peki kazanamadığınızı varsayalım. Seçimlerde kazanamadınız. Peki bu oluşturacağınız Pendik'le ilgili vizyon proje olarak değerlendirdiğiniz birçok projeyi mevcut kazanan belediye başkanıyla paylaşıp bu projenin hayata geçmesiyle ilgili de bir e, teşvikiniz olacak mı?
İkinci sorunuzdan başlayayım. Öncelikle ben gerçekten kazanacağıma inanıyorum.
Evet.
Yani kazanmak, yani bu benim iddiam. Kazanacağıma o kadar inanmışım ki o yüzden aday oldum. Yani hiçbir aday kazanmayacak diye bir yola çıkar mı? Mümkün değil.
Tabii ki çıkmadı var.
Çıkmaz. Ben Pendik'in gerçekten rahatlıkla oy verebileceği bir adayım. Partim olarak da, şahsım olarak da. Herkesin evet ben bu, bu kişiye verebilirim diyeceği, kendi ideolojik yapısının uzak olmadığı bir kişiliğe ve partiye sahip. O yüzden kazanma ihtimalimi yüksek görüyorum. Yani ben değil de diğer aday arkadaşlarımız olacak, partideki aday arkadaşlarımız nasıl kazanacak önce onu düşünsün. Ben işimi yapıyorum.
<laughs>
İddialısınız başkanım.
Ben evet iddialıyım. Bu konuda çok iddialıyım. Ben bu kadar çalışmayı belediye başkanı olmak için yaptım.
Yani kazanacağım, kazanacağınız için size projeyi paylaşmaya gerek duymayacağım diyorsunuz yani. Anladığım kadar bu.
Ben şöyle söyleyeyim.
Ama ben olası diyorum Sayın Başkan.
Yaşadığımız, yaş, yaşadığımız süreç içerisinde bizim birçok konuda fikirlerimiz oldu.
Evet.
Bunu da belediye başkanımızla paylaştık.
Hı hı. Evet.
Biz mesela yapacağımız en güzel projelerden biri biliyorsunuz. Ben bunu her defa dile getiriyorum. Partimizin de bu konuya çok önem verdiği bir nokta.
Hı hı.
İlkokul çocuklarımızın sabah kahvaltısı.
Çok önemli.
Pendik, Pendik bakın yani bunu şöyle.
Evet.
Nüfus olarak çok büyük bir ilçeyiz ve çok öğrenci var.
Evet.
Gerçekten çok değerli olur.
Sorun değil. Çok da büyük bir
Çok
Evet.
bütçemiz var.
değerli.
Ne kadar ekmek o kadar köfte bizde var.
Evet, var.
Çok nüfus var ama çok da bütçemiz var. beş milyar T L'den bahsediyoruz.
Evet.
Yani Sayın Belediye Başkanımız sosyal hizmetler yönünden İstanbul'un en çok bütçeyi bu konuya ayıran belediyelerden biri olduğunu söyledi. Biz de görüyoruz. yüzde sekiz civarında. Biz bunu alkışlıyoruz.
Ben yüzde sekizi on ikiye on beşe çıkartacağım. Ben de bu iddiadayım. Ama yüzde sekizin içeriğiyle ilgili eleştirim var mevcut belediye başkanımıza. Yüzde sekizin içerisinde harcadığınız kalemler nedir? Mesela bir tanesini söyleyeyim.
Buyurun.
Koli ve bu kart yardımı. Yani insanları önce fakirleştirmişsiniz, yetmemiş yoksullaştırmışsınız, yetmemiş sefilleştirmişsiniz ve koliye, karta muhtaç etmişsiniz. Sonradan da sosyal belediyecilik adı altında bu koliyi, bu kartı gidip vatandaşa Kavakpınar'da, Fevzi Çakmak'ta, işte yukarı mahallelerde, köylerde vermişsiniz. Sonra çıkıp ben yüzde sekiz vatandaşa yardım ettim, sosyal yardım yaptım. Biz bunu eleştiriyoruz. Ben yüz doksan sekiz bin haneye koli verdim, kart verdim diye övünen bir belediye başkanı olmayacağım. yüz doksan sekiz bin hanenin yüz elli bine düşürdüğüm zaman övüneceğim. Yani koli yardımı değil, o insanların refahını, e, tabii ki yani bunu iyi anlayalım.
İstihdam sağlama açısından bahsediyorsunuz. Evet.
Ben yardımları kesmeyeceğim. O insanların o yardım noktasındaki muhtaçlığını ortadan kaldıracağım. İnşallah hiçbiri muhtaç kalmaz. Oraya ayırdığımız bütçeyi mahallelerde parklara harcarız, yola harcarız, asfalta harcarız. Ama maalesef ülkenin geldiği durum bu. Biz ne planlıyoruz? Bakın yüzde sekizi nasıl on ikiye çıkartacağız? İlkokul çocuklarımıza sabah kahvaltısını vereceğiz. Sabah ilk dersten sonra ikinci derse girmeden bütün okullarımızda seksen bir okulumuz var. Bütün Pendik'in okullarında sabah ilkokuldaki çağındaki çocuklarımızın sabah kahvaltısını Pendik Belediyesi olarak biz karşılayacağız. Neden bunu yapıyoruz? Sosyal devlette eşitlik var ya, işte bütün çocuklarımız eşit bir şekilde yemeğini yesin.
Evet.
Birisinin beslenme çantası çok doluyken diğerinin çantasında hiçbir şey yoksa olmuyor. Yani Atatürk'ümüzün döneminden kalan biliyorsunuz önlüklerimiz vardı. Burada vatandaşı eşit görmek açısından yapılmıştı önlük.
Anladım.
Çok kıymetli buluyorum ben.
Doğru.
Yani siz kıyafet özgürlüğü verdiğinizde o çocuğun belki güzel bir giysi yok. Geliyor arkadaşı şey, bu çocuklar arasında da maalesef üzüntüye sebep verecek noktalar oluyor. O yüzden tek tip elbise olmuştu. Cumhuriyetimizin bence en büyük kıymetlerinden biriydi. Biz de bu noktada yemek konusunda da onlara eşit bir şekilde hizmeti vereceğiz belediye olarak. Bunu hedefliyoruz. Bu bütçeyi buraya ayırırsanız yüzde sekizi yüzde on ikiye çıkartırız. Buyurun yüzde on iki, yüzde on beş.
Tamam.
Yani bununla beraber fakir ailelerimiz var, fakir çocuklarımız var.
Evet.
Yani biz bunu, şunu da hedefliyoruz. İlkokul çağında ortalama her yıl yüz bin aileye kırtasiye yardımı hedefliyoruz. Pendik Belediyesi olarak. Bu bütçeyi buraya harcayacağız.
Ücretsiz eğitim.
Mevcuttaki yapılan kırtasiye yardımlarını yetersiz mi görüyorsunuz Sayın Başkan?
Evet, yetersiz görüyorum.
Yetersiz mi?
Ve doğru şekilde, eşit şekilde, adil bir şekilde dağıtılmadığını biliyorum ve inanıyorum.
Yani sizin daha çok kaynağına ulaşması ve eşitliği,
Ulaşmadı, evet.
Direkt ulaşmasıyla, evet.
adaleti sağlamak konusunda projeleriniz var.
Yani en basitinden şunu söyleyeyim. Mesela işte bu yüz doksan sekiz bin haneye yardım yapıldı dendiğinde ben birçok mahallede sordum. Sizde yani yoksul ve gerçekten ihtiyacı olan insanlara sordum. Ya size bu yardımlar geldi mi böyle? Hayır, biz hiç görmedik. O zaman demek ki bu kaynaklar doğru yere de aktarılmamış. Ya yakın yerlere ya da onun bunun tanıdığı, o da olabilir. Belki doğru yere de gitmiş olabilir ama biz denk gelmedik.
Olabilir.
Haksızlık da etmek istemiyorum o konuda ama gittiğim her mahallede aklıma geldiğinde sordum.
Hı hı.
Çünkü bu önemli bir konu.
Doğru.
Peki Sayın Başkan, şöyle bağlayayım.
Evet.
Ee, özellikle konuşmanızın birçok yerinde projelerden bahsederken Büyükşehir'in de adını andınız. Bunu aynı şekilde e, mevcut başkanımız Ahmet Başkan da e, başta seçilirken e, Büyükşehir'le birlikte projeleri olduğunu ama e, mevcut e, yönetimle birlikte çalışmadıkları için e, bazı projelerin eksik kaldığını, bazı yerlerde yatırımların eksik kaldığını, bu seçim İ B B ile kazanmak istediklerini çokça dillendiriyor. Sizin seçilmeniz durumunda İ B B'nin sizin partiniz veya başka bir parti veya iktidar partisi olması durumunda uyumsuzluk yaşayacak mısınız? İletişim kurarken veya bu biraz önce bahsettiğiniz Kartal Belediyesi de olabilir. Yani diğer belediyelerle koordineli çalışırken, iletişim kurarken nasıl bir strateji izleyeceksiniz?
İYİ Partili olmak zaten bunu ayrıcalıklı hale getiriyor. İYİ Parti herkesle uyumlu çalışabilecek tek parti. Gerçekten bunu çok samimiyetle söylüyorum. Maalesef iktidar ve muhalefet arasında bu konuda bir birlik beraberlik yok. Ahmet Başkan'a gelirken ben kavga etmeyen bir belediye başkanı olacağım. Herkese elini uzatan bir belediye başkanı olacağım. Ve mevcut partimin de belediye başkanı olmayıp Pendik Belediye Başkanı olursam bunu başarırım. Pendik Belediye Başkanı olduğunuzda herkes sizi o konuda takdir eder. Herkes size kapısını açar. Büyükşehir Belediye Başkanı'yla herhalde mevcut belediye başkanımızla beraber bir iki tane belediye başkanı kavgalı. Bu da bize nasip oldu. Pendik'e gelecek birçok hizmet maalesef bu çekişme yüzünden gelmedi. Ben bu konuda Ahmet Başkan'a şu eleştirimi de yaptım. Bir ilçe belediye başkanının görevi Büyükşehir Belediye Başkanı'yla kavga etmek değil ya da kamuoyunda televizyonun karşısında birbirlerine laf sokmak değil. Bize yakışmıyor. Pendik'e yakışmadı. Ben her bu yönden haber gördüğümde üzüldüm. Ne olursa olsun. Eksik kalmış olabilir. Ben kim suçlu kim haklı ona bakmam. Ama siz bir belediye başkanısınız. Ticaretinize bir iş yapmıyorsunuz. Küstüm, oynamıyorum diyecek bir durum değil. Belediye başkanıysanız kimseyle küs kalmayacaksınız. Gerekirse O yönden adımı atıp gideceksiniz, Pendik'e hizmeti getireceksiniz. Ki bununla ilgili Ekrem Bey biliyorsunuz seçilir seçilmez Pendik'e ilk yaptığı ziyarette Sayın Belediye Başkanı'nı makamında ziyaret etti.
Evet.
Daha sonrasında gelişen olaylarla ilgili Ahmet Başkan kendini savunduğu noktalar var ama bu yetersiz, bu doğru bir şey değil. Ben kesinlikle bu konuyu doğru bulmuyorum. Bu konuda Büyükşehir Belediyesi bizim biliyorsunuz ana arter cad- sokak caddelerimize sahip.
Evet.
Şimdi caddeyi yapmışsınız, ana arter cadde, sokağımız, büyük caddemiz hizmette eksik kalmış. Bu insanlar şunu bilmiyor. Ya burası Büyükşehir'in demiyor.
Doğru, doğru.
Pendik Belediyesi'nin diyor.
Doğru.
Ben bu konuda gerekirse Sayın Cumhurbaşkanı'nın kapısına da giderim. Ben kimseyle kavga etmeyeceğim. Öyle bir noktam yok. Ben zaten çok sakin bir insanım. Gerçekten çok sabırlı bir insanım. Pendik'e hizmet gelecek her noktada da iyi niyetimi, çalışkanlığımı, Pendik için hizmet ettiğimi ortaya koyarsam herkes beni anlayacağını düşünüyorum. Ve bu noktada da evet tam belki dört dörtlük olmayabilir ama dört üçlük yapmak için elimden geleni yapacağım. Neden Büyükşehir Belediye Başkanı ile Sayın Cumhurbaşkanı da kavga edeyim ki? Gerekirse Pendik'imize e, simge olacak bir projeye imza attığımızda Sayın Cumhurbaşkanı'nı da çağırım açıkça. Bunda hiç gocunmam. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı bizim de Cumhurbaşkanımız. Burada her türlü eleştiri yapabiliriz.
Yani birleştirici ve hizmet odaklı olacağınızı söylüyorsunuz.
Tabii ki. Bakın insanlar, insanları biz kutuplaştırırsak onlar daha başka bir noktaya gider.
Evet.
Biz yetkili kurumların birleştirici olması lazım. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı benim de Cumhurbaşkanım. İçeride her türlü eleştirimi yapabilirim. Dövebilirim sözümle eleştirim. Ama dışarıda kimseye dövmem Cumhurbaşkanı. O benim de Cumhurbaşkanım.
Doğru, tabii ki.
Çünkü biz devlet geleneğinden gelen insanlarız.
Ortak.
Bizim için makam önemlidir. Bu noktada Büyükşehir Belediye'mizin temsilcisi kim olursa olsun Pendik'e ve yapması gereken bütün hizmetlerin gelmesi açısından her türlü kapıyı aşındıracağım.
Tamam.
Yani bununla ilgili geçmişte yapılan şeyler var. Yani bakın büyükşehir olmadan bu koca yedi yüz elli bin nüfuslu şehir tek başınıza altında kalkmanız da mümkün değil. Bununla beraber merkezi hükümet aynı şey yani denklemler. Yani bizim yaşadığımız maalesef beş yıllık süreçte kamuoyuna baktığımızda Ekrem Bey ile Ahmet Bey'in noktası oldu. Yani Ahmet Bey'in sürekli bu noktada eleştirilir, eleştirilir oldu. Kendisine işte bir herhalde bildiğim kadarıyla bir inşaatla ilgili olabilir. Yani bu şey değil yani devlet meselesi değil, çözülebilir. O yapmadıysa siz gidin. Siz defalarca Büyükşehir Meclisi'ne gidip orada meclis, meclis üyesisiniz. Orada Ekrem Bey'le görüşebilirsiniz. Bu sorunu çözebilirsiniz. Gerek yok yani bu konulara.
Evet.
Pendik'in bu şekilde alınması doğru değil.
Evet, haklısınız. Evet. E, Mehmet Bey, söz sizde. Toparlayalım biraz.
Şimdi başkan şöyle yapalım. Ee, sizden Pendik'le ilgili değerli bilgiler aldık.
Hı hı.
Ee, beş yıldır da ilçe başkanı olmanız nedeniyle zaten Pendikliler sizleri tanıyor. Biz basın mensupları sizleri tanıyoruz. Böyle röportajlar ve konuşmalarla da halk tanımaya devam ediyor. Mutlaka bu, bunun devamında birazcık diğer adaylar da belli olduktan sonra daha ayrıntılı, daha e, somut projelerle ya da daha somut bilgilerle bir röportaj daha yaparız. Ama biz sizden en son
Hatta şunu yapalım, bütün adaylar belli olsun, hepimiz bir
Olur.
keşke
salonda. Bakın ben bunu arzu ediyorum.
Olur. Olur, güzel olur vallahi.
Yani beni nereye çağırsın?
ya böyle açık fikirlerle
Tabii tabii.
Evet.
e, evet.
Ben rahat bir insanım. Bakın çok samimiyetle söylüyorum. Hiçbir e, benimle röportaj yapmak isteyen arkadaşlarımızdan ne soracaksın diye bir cümle etmem.
İnşallah. Hı hı.
Evet özellikle e, özellikle öyle bitirecektim.
Sizin de ne soracağınızı da bilmiyorum.
Yani şunun için özellikle teşekkür ediyorum. Biz röportajın olmasına ilk başta konuşup kararlaştırdığımızda bize ilk şunu dediniz. Soracağınız soruları bana söylemeyin.
Evet.
E, ben bir cevap hazırlamayayım, bir hazırlığım olmasın.
Evet.
Hı hı.
Ayrıca canlı yapalım ki bunu kesme biçme şansı da olmasın. Biz şu an gayet doğal bir sohbet ortamında size sorular sorduk. Sizden ce- samimi cevaplar aldık.
Tamam. Ya ben doğal bir insanım, ben samimi bir insanım. Ben neyse onu yaşarım yani.
Genelde kaçamak cevaplar almadık.
Ne? Hayır, bakın ben
Evet.
O yüzden teşekkür ediyoruz.
hayatımda ne yaşıyorsam ekranlarda da aynı onu yaşıyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok rahat bir insanım.
Peki,
Neden? Kendime güvenim var.
Hı hı.
Gerçekten kendime güvenim var.
peki başkan, en son sizden Pendikler için bir mesaj alalım ama şöyle bir ek yapayım. Ee, Genel Başkan Meral Akşener'in söylediği iyi belediye, iyi belediyecilik tanımı bu mu?
İyi belediyecilik, evet.
Bu az önce bahsettiğiniz hani ana tanımı bu mu yani?
Evet, genel olarak iyi belediyecilik bizim sosyal hayatı geliştirecek, kimseyi yoksulluğa, sefilliğe muhtaç etmeyecek, bütün her dinamikleriyle beraber kalkınmayı hedefleyen, sadece kendi parti mensubu, teşkilat mensupları değil, Pendik'teki tüm değerlerle beraber, o ilçenin, ilin bütün değerleriyle beraber topyekün bu işe gönül vermiş, her türlü desteği almış ve bu yönden de adım atmış bir belediyeciliği hedefliyoruz. Bizde partizanlık bir noktası yok. Ben şahsım olarak bunun sözünü veriyorum Pendik'teki bütün arkadaşlarıma, hemşerilerime, kadınlarımıza, gençlerimize. Ben Pendik'in belediye başkanı olacağım. İYİ Parti'nin belediye başkanı olmayacağım. İnşallah birileriniz için Süleyman abisi olurum. İnşallah birileri için ben onların kardeşi olurum. Bu yönden bir belediye başkanlığı profili inşallah sunacağım ki bu benim kişiliğim, karakterimde var.
Evet.
Beş yıldır sizinle beraber çalışıyoruz.
Hı hı.
Ben gerçekten çok sakin ve doğal bir insanım. O yönden de hiçbir şekilde eğer varsa eksiğim de bunu da açık açık söylerim. Ha, bu konuda ben evet.
Biz sizi tanıyoruz Sayın Başkanım, biliyoruz.
Evet. Yani bu konuda da çok rahat bir insanım. Bizim iyi belediyeciliği milletimize sunmamız gerekiyor. İktidar olmak istiyorsak İYİ Parti olarak insanlara belediyedeki hizmetlerimizi göstermemiz gerekiyor. İnsanlar bizim buradaki hizmetlerimiz de iki bin yirmi sekiz yılında inanıyorum ki iktidara taşıyacak. Bu yönden kendime çok büyük bir misyon üstleniyorum. Çok büyük bir görev addediyorum. Ben İYİ Parti'nin inşallah İstanbul'da belediye kazanan bir tane ilçesinden biri olacağım. Birkaç tane birçoğunu kazanırız. Ama İstanbul'un en büyük ilçelerinden biri olan Pendik'i kazandığımızda Biz iyi bir hizmet verebilirsek ki böyle bir görevimiz, böyle bir sorumluluğumuz var. İnsanlar bizi burada eğer bir hizmetle görürse iki bin yirmi sekiz yılında da iktidara taşıyacak. Bugün mevcut.
Tabii yerelden geçiyoruz Sayın Başkan.
Tabii tabii. Yani biz aslında partinin şu anda piyadeleriyiz, öncü birliğiyiz. Piyadeler sahada şu anda. İYİ Parti'nin piyadeleri yerel seçimde sahada. Allah nasip ederse birçok belediyeyi kazanacağız ve bunu kazana kazana iki bin yirmi sekizde de inşallah iktidarı alacak bir noktaya geliriz.
İnşallah başkanım,
Size başarılar diliyoruz başkanım.
Teşekkür ederim.
verdiğiniz samimi bilgiler için biz çok teşekkür ediyoruz. Efendim bugün İYİ Parti Pendik Belediye Başkan Adayı Süleyman Turan'la e, hoş bir sohbet gerçekleştirdik.
Ben teşekkür ederim.
Kendisine buradan e, başarılarınızın devamını diliyoruz. İnşallah e, iddialarınızı kazanırsınız ve belediye başkanı olursunuz.
Hepimiz için. İnşallah.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben
Samimi bir sohbet oldu.
evet.
Söz sizde.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Ben de son olarak şunu söyleyeyim. İkinci, her iki e, kurumumuza da, basınımıza da ve sizlere de e, Mehmet Bey'e ve Hatice Hanım'a şahsınızda teşekkür ediyorum bana böyle bir fırsatı verdiğiniz için.
Teşekkür ederim.
Kendimizi ifade ettik, etme fırsatı veriyorsunuz. Bu çok kıymetli bir şey. E, ben o yüzden de size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.